Bir ve kendisinden başka hiçbir sayma sayısına tam bölünemeyen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Bir ve kendisi ifadesi önemli. Bir önceki derste öğrendiğimiz yöntemlerle bir sayının çarpanlarını bulmaya çalıştığımızda o sayının aynı zamanda bölenlerini de bulmuş oluyorduk. Yani bir sayıyı bölen sayıların tamamını yazdığımızda bu bölenler sadece ve sadece bir ve kendisinden oluşuyorsa bu sayılara asal sayı diyoruz. Aksi takdirde bir ve kendisi dışında başka çarpanları ve yani bölenleri varsa bu sayı asal sayı değildir. İnceleyelim. Burada da açıklamadaki notları da beraber yorumlayarak ilerleyelim. Bakın bu iki not birbiriyle ilişkili. En küçük asal sayı ikidir. E, en küçük asal sayı iki ise bir asal sayı değildir. Niçin değildir? Onu da yine küme mantığıyla değerlendirelim. Bakın birin asal sayı olup olmadığını şöyle yorumlayabiliriz. birin çarpanlarını yazarsam doğal sayı olarak ne var? Sadece bir var. Yani bu küme bir elemanlıdır. Ama iki yazıldığı zaman bir ve iki, yani bir ve kendisi. Bu asal sayı değildir ama iki asal sayıdır. Mesela üçü inceleyelim. bir, üç. Bakın iki elemanlı bir ve kendisi. Mesela beş, bir, beş asal sayıdır. yedi, bir, yedi asal sayıdır. Ama arada atladığımız mesela dördü inceleyelim. bir, ikiye de bölünür. Aynı zamanda dörde bölünür. bir, iki, üç elemanlıdır. Yani dört asal sayı değildir. Veya on. bir, ikiye bölünür, beşe bölünür, ona bölünür. bir, iki, üç, dört elemandan oluşuyor bölenleri. O zaman şartımızı sağlamıyor. Yani bir ve kendisinden başka böleni olsun istemiyoruz. O zaman burada bir sadece bir tane çarpana sahip olduğu için yani bu şartı sağlamamıştır bir elemanlı bölen listesi grubu. Buradakiler ise iki elemandan oluşuyor. iki, üç, beş, yedi gibi sayılar asal sayıdır. ikinin dışında çift asal sayı yoktur. Onu inceledik mesela burada iki, bütün çift sayıların içerisinde iki çarpanı bulunacağı için bir ve kendisi dışında başka iki çarpanı da ayrıca çarpanlar listesine ekleneceği için e, o zaman bu tanıma uymayacaktır.
İki basamaklı bir doğal sayı iki, üç, beş, yediden hiçbirine tam bölünmüyorsa asal sayıdır. Bunu birazdan inceleyeceğiz. Asal sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz şeklindedir. Şuraya yüzden küçük asal sayıları buraya ekledim. Bu sayıları ne kadar iyi bilirsek soru çözerken o kadar yararlanırız. yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz dört, altmış beş, yetmiş yedi sayıların hangileri asal sayıdır diye sorulmuş. E şimdi otuz dört sayısı incelediğimizde ikiye bölünür. O zaman asal sayı değildir. Yani otuz dördün bölenlerini yazacak olursak bire bölünür, ikiye bölünür, on yediye bölünür, otuz dörde bölünür. Yani bakın burada bizim iki tane eleman olmasını istediğimiz durumu dört tane veya daha fazla da olabilir olduğu için bu bir asal sayı değildir. yirmi yedi üçe bölünür, dokuza bölünür, asal sayı değildir. altmış beş beşe bölünür, asal sayı değildir. Sadece bir tane aksine örnek bulmak yeterli. yetmiş yedi yediye bölünür, on bire bölünür, asal sayı değildir. yirmi dokuz bir ve kendisidir. Yani yirmi dokuzun bölen listesini bir ve yirmi dokuz şeklinde iki, iki elemanlı bir küme şeklinde düzenleyebiliriz. Buradaki sayıların tamamı asal sayı olup yüzden küçük asal sayılardır. Dikkat edersek sadece burada iki çift sayı, rakam olarak sorulursa asal rakamlar iki, üç, beş, yedidir. Diğerleri iki basamaklı asal sayı olarak ifade edilebilir. Aynı zamanda burada bir husus daha var. Dikkatinizi çekelim. Şurada bir, üç, yedi, dokuz şeklinde birler basamağına dikkat ederseniz buradaki sayıların tamamında birler basamağında bir, üç, yedi ve dokuz rakamları bulunmakta. Yüzden küçük yirmi beş tane asal sayı var. Bu asal sayıları asal olmayan sayıları eleyerek de bulabiliriz. Burada bakın bir asal sayı değildir dedik. Bunu kapattık. Şimdi iki en küçük çift olan tek asal sayımız. ikinin dışında çift asal sayı yok. Peki çift sayılar nelerdi? Sonunda iki, dört, altı, sekiz, sıfır e, rakamları bulunan sayılardı. Bakın buradaki sayıların sonunda tamamında iki rakamı bulunduğu için bu sayılar çifttir ve hiçbiri asal sayı değildir. E, benzer şekilde buradaki sayıların tamamının sonunda birler basamağında dört vardır, çift sayıdır ve hiçbiri asal sayı değildir. Birler basamağında altı bulunan sayılar çifttir, hiçbiri asal sayı değildir. Birler basamağında sekiz olan sayıların tamamı çifttir ve asal sayı değildir. Birler basamağında sıfır bulunan rakamlar sıfır olan e, sayıların hiçbiri, birler basamağı sıfır olan sayıların hiçbiri asal değildir. Şimdi dikkat ederseniz yüz tane sayı vardı.
Bunların yarısını otomatikmen elemiş olduk. Sadece çift olduğu için yarısını atmış olduk. Benzer şekilde birler basamağında beş rakamı bulunan sayıların da tamamı beşe bölünebileceği için bu sayıların da hiçbiri asal sayı değildir. Bunları da tamamen grup halinde atabiliriz. Şimdi burada dikkat edecek olursanız birinci satır hariç sütunlarda bir, üç, yedi, dokuz ile biten, yani birler basamağında bir, üç, yedi, dokuz olan sayılar kaldı. Bunlardan o asal olup olmayanları inceleyip olmayanları eleyebiliriz. Toplam zaten yüzden küçük yirmi beş tane asal sayımız var demiştik. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi gibi sayıların asal sayı olduğunu, on dokuzun asal sayı olduğunu biliyoruz. Bu sayıların sırasıyla kontrol ederek asal sayı olup olmadığını ikiye, üçe, beşe ve yediye bölünüp bölünmemesinden hareketle tespit edebiliriz. Yani sadece ikiye bölünüyor mu, üçe, beşe, yediye bölünüyor mu diye kontrol edebiliriz. Ama bu söylediğimiz şart sadece yüzden küçük sayılar için geçerli. Yüzden büyük olan, daha büyük üç basamak, dört basamaklı sayılarda bu söylediğimiz kural geçerli değil. O sayını bölenlerini daha farklı, yani iki, üç, beş, yediden büyük olan on bire, on üçe, on yediye, on dokuza, yirmi üçe vesaire bölünüyor mu diye de kontrol etmemiz gerekebilir. Asal olmayanları eleyerek devam edelim. Bakın dokuz asal sayı değildir çünkü üçe bölünür. on bir, on üç, on yedi, on dokuz asal sayı, yirmi bir üçe bölünür. yirmi yedi üçe bölünür. otuz üç üçe bölünür. otuz dokuz üçe bölünür. kırk yedi, kırk dokuz yediye bölünür. elli yedi önemli. beş, yedi daha rakamlarını toplarsanız on iki eder. üçe bölünür. altmış üç üçe bölünür. altmış dokuz üçe bölünür. yetmiş yedi yediye veya on bire bölünür. seksen bir dokuza üçe bölünür. seksen yedi rakamlarını toplayarak kontrol edebiliriz. Yine sekiz, yedi, on beş üçün katıdır. üçe bölünür. doksan bir önemli bir sayı. yedi çarpı on üç yani yediye on üçe bölünür. doksan üç üçe bölünür. doksan dokuz üçe bölünür. Bu şekilde bölünüp bölünmediğini kontrol edip asal olmayan sayıları eleyerek de yüzden küçük asal sayıları tespit edebiliriz, bulabiliriz. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz.
Buradaki nota geri dönecek olursak elli bir, elli yedi, doksan bir, yüz kırk üç sorularda çeldirici olarak çokça karşımıza çıkan sayılar. Bunlar birer asal sayı değildir. Neden? elli bir üç çarpı on yedidir. Asal sayı değildir. elli yedi üç çarpı on dokuzdur. Asal sayı değildir. Rakamlarını toplayarak burada altı, burada on iki ettiğini fark ettiyseniz zaten üçe bölünebilme kuralından hareketle asal olmadığını da tespit edebiliriz. doksan bir biraz daha çeldiriciliği yüksek olan bir sayı. Daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. doksan bir sayısı arkadaşlar yedi çarpı on üçtür. yediye ve on üçe bölünür. Asal sayı değildir. doksan bir sayısı çok önemli. yüz kırk üçte bazen sorularda karşınıza çıkar. Bu da on bir çarpı on üçtür. Asal sayı değildir. Buradaki örneklerden devam edelim. Yukarıdaki sayılardan hangileri asal sayıdır? Bir tane bölündüğü sayıyı söylemeniz yeterli. ikiye bölünür, asal sayı değildir. üçe bölünür, asal sayı değildir. kırk üç asal sayıdır. beşe bölünür, on bire bölünür, asal sayı değildir. yetmiş bir asal sayıdır. A bir iki basamaklı bir asal sayı ise A'nın alabileceği değerleri bulunuz. Yani birler basamağı, onlar basamağı şeklinde düşündüğümüzde A yerine onlar basamağına gelebilecek rakamları tek tek yazarak olası durumları inceleyelim. on bir, yirmi bir, otuz bir, kırk bir, elli bir, altmış bir, yetmiş bir, seksen bir, doksan bir. on bir asal sayıdır, olabilir. yirmi bir üçe bölünür, asal sayı değildir. otuz bir asal sayıdır. kırk bir, dikkat ederseniz onun da asal sayı olduğunu fark edersiniz. elli bir üçe bölünür. Biraz önce incelemiştik. Asal sayı değildir. altmış bir asal sayıdır. yetmiş bir asal sayıdır. seksen bir üçe dokuza bölünür. Asal sayı değildir. doksan bir de önemli. Biraz önce yukarıda onu da belirtmiştik. doksan bir yedi çarpı on üçtür. Asal sayı değildir. Yukarıdaki sayılardan hangileri asal sayıdır? otuz yedi asal sayıdır. otuz dokuz asal değil. kırk dokuz değil. elli yedi üçe bölünür, asal değil. doksan bir asal değil. Sadece otuz yedi asal sayıdır. sekiz B iki basamaklı bir asal sayı ise B'nin alabileceği değerleri bulunur. Burada da birler basamağına gelebilecek rakamlara göre farklı sayılar oluşturuyoruz. seksenden başlayabiliriz. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz ve seksen dokuz diyelim.
Bir kere ikinin dışında çift bir asal sayı olmadığı için buradaki çift sayıları otomatikmen eleyebiliriz. Yani seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekize hemen atabiliriz. Bunlar asal sayı değildir. seksen bir üçe bölünür, asal sayı değildir. seksen üç asal sayıdır. seksen beş beşe bölünür, asal sayı değildir. seksen yedi, sekiz, yedi, on beş yapar, rakamlar toplamı üçün katıdır, üçe bölünür, asal sayı değildir. seksen dokuz asal sayıdır.